Evet, herkese hayırlı akşamlar. Birazdan Trabzonspor maçı başlayacak. Yaklaşık olarak bir saat daha var. Ben de dedim ki bir video paylaşayım bu süre içerisinde. Ama tabii birazcık birkaç günden beri acayip bir salgınlık var. Sürekli öksürüyoruz. Çok pardon, affedersin. Şimdi işlerin de biraz yoğunluğu, yani bu sene öyle çok ağım şağım da bir kış dönüşmüş olmamıştı. Ama birdenbire İstanbul'da bir kar beklentisi ya da Türkiye genelinde bir kar yağma başlayınca insanlar bir yüklendiler. O bir hafta içinde zaten birçoğumuz hep hasta olduk. Neyse, bütün hastalara ağzı şifalar dileyelim. <coughs> Bundan dolayı hala da biraz öksürük kaldı. Şimdi bu akşam kadroya baktım biraz önce. Kadro fena değil. Sol tarafa sağ beki koymuş. Sağ tarafa da Ozan'ı koymuş. Yani Pina'yı solda oynatıyor. Şimdi solda Pina'nın tarafında Galatasaray'da büyük bir ihtimalle Sané, bir de onların sağ beki var. Hani ismini unuttum. Her neyse. Onların arasındaki bağlantıyı kesmek için düşündüğü güzel olabilir ama aynı şekilde Barış Alper'le de gerçi Galatasaray kadrosunu görmedim. Barış Alper'le beraber de Eren Elmalı. Yani orası da tehlike. Oradaki bağlantıyı da kesmek lazım. Aslında bu akşam oyunun Şalay değil mi? Sağ bek Galatasaray. Galatasaray'ın iki taraftaki hani orta tarafları çok önemli değil. O bak bu akşam bizi en çok sıkıntı yaşatacak Sané'yle beraber o Şalay'ın bağlantısını koparabilmek, durdurabilmek pas trafiğini. Bir de Barış Alper, hani Eren o kadar yapamıyor ama Barış Alper çok güçlü yani. Orada Ozan hani biraz sıkıntı ya da tecrübesinden mi yararlanmak istiyor? Neyse, bilmiyorum. Tabii ki illa da Fatih Hoca. Yalnız dün akşam Fatih Hoca'nın bir basın toplantısı vardı. Ben defalarca söylüyorum. Ya bu adamla Trabzonspor hani resmen ömürlük bir sözleşme yapması lazım. Trabzon Trabzon olalı. Bak bir daha söylüyorum size. Trabzon Trabzon olalı. Tarihinin en güzel, en karizma hocasından beraber anlaşmıştır. Bu kadar söylüyor. Bak bu kadar mı böyle düzgün, doğal, içinden geldiği gibi konuşan ve gerçekleri konuşan. Hatta gerçekleri bütün dünyanın yüzüne haykıran bir adam. O kadar böyle orada ne diyor? Diyor ki <laughs> 10 kilo zayıfladım. O ara şey diyor ki Okan, ya ben de diyor 10 kilo aldım. Ne diyor? Tabii sen de çok para diyor. Ben de olsa tamam o kadar para olduktan sonra da tabii kilo alırsın diyor. Çok komik, çok güzeldi. Ya Değişik bir adam ya. Değişik bir adam. Ben gerçekten kutluyorum kendisini. Bir adam bu kadar mı Trabzonspor için mücadele eder? Bakın eksik, yanlış, doğru, şu bu, bu da bize göre yani. Ya buna bize göre yanlışı var, eksiği var. Çünkü biz bir taraftarız. O takım bizim takımımız. Ya biz onu konuşmamız gerekiyor. Biz eleştireceğiz. Ya ha, ne yaptığımızı, eleştirinin doğru mu yanlış olduğunu daha iyi bilmiyoruz. Birçok yerde bunu bilmeden yapıyoruz ama hiç önemli değil. Önemli olan burada Fatih Tekke'nin var olması ve bu adamın Trabzonspor'da, hani ben her zaman söylüyorum, ömürlük bir sözleşme yapması lazım. Çok yakışıyor Trabzon'a. Birçok Galatasaraylıların yorumlarına baktım. <clears throat> Onlar da aynı şeyleri söylüyorlar. Türk futbolu için Fatih Tekke yani bir değer, değerden daha değer yani. Değer ötesi yani. Yani kelimeleri anlatılmayacak bir adam. Çünkü çok gerçekçi. Hiç böyle mazeret aramadan, evirip çevirmeden, kıvırmadan dost doğru konuşan bir adam. İnşallah bu akşam Trabzonspor Galatasaray'ı çok abartmasın. Ben bu akşam Fenerbahçe'yle maç oynasaydık daha tehlikeliydi. Yani Fenerbahçe'nin takımı Galatasaray'a göre hani daha ya bu akşam şu maç için deselerdi bana ki Fener'le oynuyorsun, favorin kim? Bak açık söylüyorum. Fenerbahçe'yi Galatasaray'dan çok daha favori görüyorum. Çünkü Galatasaray'ın yani şu kadrosuna baktığınız zaman Galatasaray'ın kadrosunda bir Osimhen, geri kalan bir 11 kişi kadar önemli. Çünkü nerede, ne zaman, ne yapacağı hiç belli olmayan bir adam. Aa, bizde olmuş olsaydı mesela diyelim ki işte as adamlarımız olmuş olsaydı her şey çok farklı olabilirdi ama Fatih Tekke de defalarca söylediği gibi iyi çalıştık, iyi hazırlandık diyor. Takım gayet güzel. Her şey 10 numara, moralleri yerinde. Ben inşallah güzel bir maç olur diyorum. Centilmence bir maç olsun. Her iki takımı da tebrik edeceğim ama kazanan Trabzonspor olsun diye dua edeceğim yani. Burada spor adına iki takımı da tebrik edeceğim ama kazanan Trabzonspor olsun diye dua edeceğim. Yani neticede ben Trabzonspor taraftarıyım. Geri kalan da spor adına konuşuyorum. Yoksa kolasına bile oynasak, kola derken yani Sarıyer kolasına bile oynasak Trabzonspor kazanması için dua ederim yani. Bunu hemen söyleyeyim. Çünkü kazanmak bizim ruhumuzda var diyorum ve maçtan sonra görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.